Hello, herkese yeniden merhabalar. Öncelikle nasılsınız? Bayağıdır görüşemiyoruz. Bugün arkadaşımıza süpriz babyshower partisi düzenliyoruz. Arkadaşımızın evinde. O yüzden bugünü böyle vloglamak istedim. Hatıra kalsın istedim. Şimdi bir danışmanlıktan çıktım. Ortaköy tarafındayım. Şimdi taksiye atlayıp eve gideceğim. Daha doğrusu Ege babaannede. Babaanneden Ege'yi alacağım. Oradan arkadaşıma geçeceğiz ve hazırlıkları başlayacağız. Orada süsleri, masayı falan hazırlayacağız. Ege'nin doğum gününü de ben yapmıştım biliyorsunuz ki. Yani bu süsleme ve parti konusunda bayağı lisanslıyım bu konuda. Şimdi gidiyoruz. Bu arada vlog çekmeyi bayağı özlemişim. Bakalım bugün kahramanımızı neler bekliyor? İnsanların içinde neden konuşamıyorum? Konuşamıyorum. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bugün Tuğçe teyzene süpriz parti yapacağız.
Diyor.
Öpsene ya. Hadi öp.
Öpemiyorum ama. Hadi öptüm.
Teşekkür ederim. Evet, geldik şimdi Ayşegül'lere. Üçüncüye hamiş olan <laughs> Ayşegül'ümüz.
Ayşegül'ün hamileliğinden artık bıktık usandık. Her sene doğuruyor. <laughs> Rutin olarak.
<laughs> Tuğçe'nin babyshower için şu an toplandık ama bir sonraki Ayşegül olur artık. Her sene babyshower yapıyoruz arkadaşa. <laughs> Bıktık. <laughs> Çocuklar, bir şey söyleyeceğim. Aybars nerede?
Aybars.
Uyuyor mu? Uyuyormuş kız, bağırma. Şöyle sessiz bir yere geçeyim. Ay. Aybars. Aybars.
Hey bir dakika.
Evet, bunlar bizim çil yavruları.
Bak.
Bu en büyüğü. Ortanca en küçüğü. Şimdi Tuğçe'ninki geliyor. Sonra Ayşegül'ün bir daha geliyor. Grup büyüyor. Grup cinayet.
Evet, bir sonraki babyshower.
Ben.
Bakalım girl mi boy mu?
Kanki mesela işte ortak renkleri saklayın.
Ayşegül sana sonuncusunda bir şey söyleyeceğim.
İnsanlar doğuruyor.
Sana sonuncusunda şey yapalım.
Kanki acaba benim çocuğum olunca ne yapacaksın?
Cinsiyet partisi. Kızım seninkine kadar uzaya çıkarız.
Kanki Bana kadar bir şey kalır mı acaba?
Bana kadar bir şey kalır mı diyor. Ayşegül'e üçüncüye kaldıysa.
Kanki yani bak benim ilk shower'ımı hatırla.
Ne bileyim üzül. Ay ne güzeldi lan.
İlk shower'ımı hatırla.
Çok güzeldi valla.
Sene 2000.
Hakkını verdik. Hakkını verdik.
Ya o zamanlar shower yok. Yeni çıktı.
Evet, yeni çıkmış shower o zaman.
Evet, yeni çıkmış, biz de Eminönü işi bir shower yaptık yani.
Ama mükemmel
Mükemmel.
Gayet de güzel olmuş.
yani.
Pastam nasıldı ama?
Çok güzeldi valla.
Ela pastacıydı o zaman.
Pastacıydım o zamanlar.
Ela o zaman pastacı.
Hayırdır? Birisi kaçak. Y'yi kaçırıyor.
O Y'ye taktık
Ayşegül, onu da şuraya yapıştırabilir miyiz? Şu tablonun üstüne. Ne yapıyorsunuz siz?
Num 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 num.
Siz ne yapıyorsunuz? Siz kek mi kaçırdınız?
Num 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 num.
Bir.
Nasip olur mu?
Hadi inşallah.
Hadi inşallah ya.
Güzel mi annem?
Şöyle takacağım.
Güzel mi aşkım?
Telli var.
Telli baba.
Telli var kanki.
Ela çek de beni bir ışığını parlat be. O ışığı görsünler bende gari.
Sen harcanıyorsun kanka.
Yeter.
Tamam mı?
Ben de harcandığımı düşünüyorum.
Ay. Maşallah.
Ailemizin iç mimarı.
Ailemizin iç mimarı.
Yalnız gençler bakın böyle olmuyor arkadaşlar bak. Döküyorsun sen ya.
Ne kadar da sakin geldi. Korona mıyım acaba? Au! Ya suratını yerim Ayşe surat. Au!
Burada var.
Kız resmen böyle bir şey yok ya. Yani tek başına doğurmuş.
O kadar da olsun ya.
Aynısı yani aynı. Sana ne dedim?
Tek başıma doğurdum lan.
Bu çocuk dedim aynı sen demedim mi?
Dedim.
İlk doğduğunda.
Dedim.
Hala öyle değil mi?
Dedim kardeşim.
Dedi. Bak nasıl kekliyor.
Bakayım. Ay aynı ben ya.
Baksana duruşa baksana ya. İçinci çocuğu bekliyor.
Ay aynı günde doğduk çocuğumla ya.
Sen hamile şey giymeye başladın mı?
Yok kanki normal bildiğin.
Bakayım göbeğin çıktı mı?
Bu mahremiyetimiz de yani.
Böyle hafiften.
Ayşegül.
Hemen tribe girdim.
Bak sana söylüyorum kız. Bu seferki kız.
Ömer sabah erkek dedi.
Vallahi taşıyaklı geliyor.
Hadi bakalım. Bahisleri aç.
Hazır mısınız? Ne? Yiğit Ali geliyor yapalım bence. Ne diyelim? Sürpriz. Hadi bir iki, üç. 2, 3. Sürpriz. <laughs>
Ay çok şaşırdım.
Bir huzur vermediler gel.
Sadece neden tahmin ettim biliyor musunuz?
He.
Merve'nin bu kadar erken burada oluşundan tahmin
Gelmedim deseydin.
Ama bir şey söyleyeceğim, artık erken geliyorum ben yine. Unuttun galiba.
Ama evet, en geç gelen benim. Buyurun.
Merhaba.
Evet.
Hoş geldin aşkım.
Ya.
Ağzım dolu.
Evet Ömerciğim.
Ay neler yok.
Ay bak çok güzel ısıttı.
Ağlayacağım. Çok duygusalım bugün zaten.
Hadi hadi tak momtibi tak.
Bu kadar çok beklediği ısrar etme sebebi Mekte'dir. Yok oradan anlamadım. Senin öyle takıntıların oluyor.
Sakin.
Çok onu anlamadım da.
Nasıl?
Merve'nin erken gelişinden bir tık çaktım.
Aslında ben erken geliyorum artık. Nasıl unutursun?
Evet artık Ayşegül geç geliyor.
Evet.
Bayrağı Ayşegül'e verdi biliyorsun.
Da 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 da.
Ben de diyorum ki bu kız niye böyle süslenmiş?
Ay bilsem var ya.
Aynen.
Zaten önemli olan bu.
Öpüşmeyin, öpüşmeyin. Kız bu kadar durdu durdu.
Bir şey olmaz ya, negatifim ben.
Ha.
Yapıyoruz test.
Yok, ben hastaneye gittim bugün.
Ha.
Vallahi ben bilmiyorum ne kadar.
Tuğçe.
Ne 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 ne.
Hoş geldiniz.
Ya. Çok güzel.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Güzel.
Çoraplarını çıkar, çoraplarını giderken Allah
Ay, çok güzel.
Tuğçe.
Aşkito, hoş geldin.
Tam hamiş moduna sen girmişsin artık Tuğçe.
Bu çıkacak kız moddan artık. Bir haftası kaldı.
Yani ama çok böyle abartı bir şey yok ya Tuğçe'nin.
Evet.
O kadar yoğun bir andayım ve süreçteyim.
Aynen maşallah.
Yiyorum. Hadi geç şuraya, geç şuraya.
Beğendin mi?
Dur, çok beğendim.
Otur.
Şoktayım şu an. Dur elimi yıkayayım. Gel evden.
Aynen.
Kan kokusuzluktan gözüm
Ya kıyamam. Tuğçe'cim hislerini alalım. Yakında doğuracaksın.
Geldim.
Ne zaman doğuruyorsun? Tarih?
19. Ay arkadaşım Ben mi dedim size?
19'u mu? Bir koç erkeği geliyor.
Kendim yaptım. Kendi baby shower'ım olduğuna asla inanmıyorum arkadaşlar.
Ya bir
Küçük ay kustum. Safra kesemde taş çıktı.
Başına gelmeyen.
Bunları bir bir yazdım. İleride okutacağım. Bak neler çektim. Gör senin.
Ya anaların ayağının altı boşuna cennet değil.
Şey de diyeyim mi? Bunlar daha iyi günler.
<laughs> Demeyelim şimdi öyle.
Ya çok teşekkür ederim.
Klasik.
Her şey çok güzel.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Senin için hazırladık.
Bayıldım. Defterimi alırdım.
Evet, Gizoş'um destek oldu. Masayı Merve ile hazırladık. Serra taşımacılık yaptı. Ayşegül mutfakta.
Güler nakliyat.
Gelin. <laughs> Ben de sosyal medya.
Serra Güler nakliyat.
Hatıra.
Ya çok teşekkür ederim.
Hadi siz de geçin. Hadi hepimiz geçelim. Bir şöyle poz verelim.
Birbirimizin karnını tutalım.
Ay iki tane hamiş.
El ale yapmıştım. Çok kıskanmıştım.
Hatıra olsun. Ayşegül kaç haftalıksın şu anda?
14.
14'ten.
37.
Aman. Hadi bakalım. Şimdi fotoğrafa geçiyoruz. Poz verin.
Bunları da koyarlar.
Poz verin.
Ha, o görmüş.
Bunları koymayacaksın değil mi? Çekmiyorsun.
Yok, şoplayacağım.
Çünkü pahalı bence.
Yemek de yaparım salçayla, yemek de yaparım salçayla, <laughs> yemek de alırım salçayla. Abi aklımdan çıkmadı o iki gün ya. Benim mi acaba? Salça olaydı.
Hangisinden içtin?
Hepsi herkes.
Ha, tamam, çünkü bunu ben içtim.
Fark ediyor mu?
Fark etmez. Tuğçe, bebeksiz kahveler.
Bu Merve'nin mi?
Son kahveler.
Şerefine.
Bu Merve'nin mi?
Canım aldın mı?
Hadi iyisin. Emzirme danışmanı arkadaşın var.
Çok şanslıyım. Kendim çok şanslıyım.
Hadi iyisin. Ama bir şuna çare bulamadık. He. He yavrum. Hı, neresi acıdı? Öpeyim geçsin. Geçti mi? İşte böyle.
<laughs> Ela'ya tırnaklarını göstersen hiç
Öpünce geçiyor.
En sonunda buydu yani.
aklımda.
Evet. Yapmak istediğinizi sonunda yaptınız. Amacınıza ulaştınız. Tebrik ediyorum sizi.
Sonra paylaşırız bunu.
<laughs>
Bunu
Tebrikler.
Hayat mottom bu yani. Toparlan bırak. Çünkü bir bıraksam kalkamayacağım.
Aynen.
<laughs> O mottayım. Sürekli böyle bir hani şey. İyisin ya iyisin. Sabahları öyle kalkıyorum. İyisin iyisin. Bugün iyisin falan. <laughs> Hadi koçum Ayşegül.
Bak enerji al.
Kanka iyi olmak zorundasın.
Enerji al.
İyisin iyisin. Toparlan bırakma kendini.
<laughs>
Yıkılmadım ama ayakta da değil. Geçen yaz Özge ile Şarköy
O benim mottom.
Bir tane öpeyim mi seni aşkım?
fotoğraflarımıza bakıyorum telefonda. Özge'ye attım hatta, dedim ki Özge saçımızın bir tanesinin inik olduğu fotoğraf yok yani kızla. Bundan sonra tam diyorduk işte bu yaz böyle olmayacağız, bu yaz işte şöyle böyle.
Aa, Ayşegül şu kızı bir daha alabilir miyim? Ne dedin az önce?
<laughs> Kaç gündür partileyemiyoruz dedim.
Partileyemiyor musun?
Çünkü sürekli birimiz hamile, birimiz doğuruyor. Birimiz hamile, birimiz doğuruyor. Birimizde bir emzirme dönemi, birimizde bir lohusalık. Sürekli böyle yani.
Sana ne oldu?
Neyse pandemiye de denk gelmesi iyi oldu. Serra'ya diyorum ya tekrar sosyalleştiğimizde bu ara dönemi unutalım. Sanki ben hiç doğurmamışım gibi. Tuğçe hiç doğurmamış gibi aynen.
Sahalara geri döneceğiz.
Oradan böyle hani o sosyallikle devam edelim.
Birkaç senemiz var. Geri döneceğiz inşallah.
2 sene iyisin, 2 sene. Hadi 2 sene.
Rehabilitasyon merkezi oluruz.
<laughs>
Alkışlar Tuğçe'ye.
Tuğçe'cim, canım aşkım.
Çok az kaldı.
Az kaldı. Bir şey kalmadı.
Öyle parmaktan sonra.
Yiğit Ali.
Her şey çok yakında geri gelecek.
Anneciğim.
Her şey çok güzel olacak. Siyah değil.
Sen de var ya sırf binmesin çocuk diye inmiyorsun üstünden ha.
Gerçekten Ege ya.
Kız yemeği anneciğim.
Kime çekmiş bu inadın acaba Ege?
Aşkım gideceksin ona, annesi orada.
Aynı babası.
Annesi o onun.
Aşkım.
Evet, gün sonu koyalım ya içer. Evet, çocuklarla, kızlarla <laughs> dolu dolu güldüğümüz, eğlendiğimiz güzel bir gündü. Tuğçe'ye babyshower süpriz olarak yaptık. Haberi yoktu ama sona doğru çakozlamış. Ama olsun, çok güzel oldu. Onun sevdiği renklerle yaptık. Moru çok seviyor ama sadece mor belki ağır kaçabilir diye böyle araya yeşil ve sarı kattık. Çok tatlı oldu. 15'inde sanırım, yok 19 Nisan'da doğumu var. Bakalım heyecanı dorukta. Yakın iki arkadaşım doğum yapacak bu süre zarfında. Biri 15'inde, biri 19'unda. Emzirme danışmanları online olacak tabii ki de. <laughs> Bakalım heyecanla bekliyoruz. Şu anda 3 çocuklu <laughs> hayattayız. Bu arada evin sahibi Ayşegül. Ayşegül'ün 2 tane oğlu var ve üçüncüyü hamile. <laughs> Ayşegül'e şey diyoruz. Zaten esprisi de geçti. Hani her sene babyshower süpriz yapıyoruz. Bu sene de yapalım yani, ne olacak falan böyle. Öyle komik bir <laughs> konuşma, sohbet geçiyor aramızda. Ayşegül de inanılmaz komik ve tatlı bir arkadaş. Kafaya çoğu şeyi takmaz. O yüzden üçüncü çocuğu da kolay bir şekilde halledebileceğini düşünüyorum. Bakalım zaman neler gösterecek. Normalde biz liseden beri arkadaşız. Bir tek Serra Merve'nin ilkokul <laughs> arkadaşı ayrıcalıklı olarak. Biz senelerdir beraberiz. Serra, Merve, Gizem, Tuğçe, Ayşegül. Yani yediğimiz içtiğimiz bir, yani bizim. Beraber tatillere gitmişizdir. Beraber yani toplandığımızda hep böyle enerjimiz inanılmaz kaynıyor zaten <laughs> gördünüz. Onlar benim kız kardeşlerim. Bir kız kardeşim yok ama onları gerçekten kız kardeşlerimden daha çok, yani kız kardeşim olsa ancak bu kadar çok sevebilirdim. Öyle diyebilirim. O yüzden beni böyle teyze yapa yapa bir hal oldular. Hani böyle hiç teyze olmayacağım üzüntüsü yok üstümde. Çünkü iki kere Ayşegül teyze yaptı. Şimdi Tuğçe teyze yapacak. Bakalım öyle güzel bir anı oldu bu da. Böyle saklamak için, burada kalması için çektim. Canım. <laughs> Yemek saati, kızlarla yemek yiyeceğiz. Sonra artık evlere dağılacağız.